Ya bir şey söyleyeceğim. Benim dolabımda geçen yıllardan hiç böyle basic üstler yokmuş. Ben ne giyiniyormuşum? Şimdi crop modası da geçti. Çok kazak giyinen bir insan da değilim. Dolabıma bakıyorum, hiçbir şey yok. Ben ne giyiniyordum o zaman? Hatırlamıyorum. Belki de hatırlamak istemiyorum. Bu sene benim yeni takıntım başladı. Birkaç tane bir şey aldım. Bunları size göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten çok kurtarıcı parçalar. İkinci üst bu şekilde. Bunun bende beyazı da var. Çok beğendiğim için siyahını da aldım. Bu benim favorilerimden. Yine basic gibi gözüken ama bence basic değil. Çok şık bir parça. Bunu işte böyle şık bir fitle de giyinebilirsiniz ama sporda da giyinebilirsiniz. Yani mesela ben bu üstü yoga veya pilatese giderken giyinebilirim. Hatta birazdan şu şekil dışarı çıkacağım. Geldik son parçamıza. İnanılmaz güzel bir parça. Böyle bu üstü ayrı. Şöyle bir kolu var. Bunu buradan birçok şekil verebiliriz aslında. Fotoğrafı vardı. Şöyle bırakayım. Çok daha güzel şeyler yapılabilir bununla. Böyle de yapılabilir. Sanırım favorim bu oldu benim. Sizin de favorinizi merak ediyorum. Mutlaka yorumlara yazın. Görüşürüz.